Evet, hamur aşı çorbası yapıyorum. Kolay hamur aşı çorbası. Erişte makarnasıyla yapıyorum. Hazır kesilmiş hamurum bitti. O yüzden erişte makarnasıyla yaptım. 2 bardak mercimek, 1 bardak erişte koyun. Sıcak suda haşlayın. Az bir şey de tuz atın haşlanırken. Bu böyle haşlandı mı? Haşlandıktan sonra suyunu çeksin. Böyle biraz soğusun. Soğuduktan sonra bir kase yoğurt, tuz, bir tane yumurta çırpın. Sulandırın. Katın içine. Suyunu ayarlayın. Ondan sonra da üzerine yağ ve nane yakıp dökebilirsiniz. İsterseniz üstüne dökün, isterseniz servis yaparken tabakların üstüne dökün. Servis yaparken tabakların üstüne dökmek bazen zor oluyor. Kolaydır. Yapın içine katın. Yağ nasıl olsa yüzüne çıkar. Böyle işte. Ne oldu Biricik? Ne oldu kuzum? Biricik. Biricik. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ben konuşunca hemen orada mı? Biricik. Ne oldu kızım? Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Tarçın. Oğlum.
Yeni uyandım.
Yeni uyandı değil mi? Koltuğun altında uyudu uyudu. Ablası aldı onu oraya koydu. Şimdi de uyandı. Seni zibidi seni. Eşo sen seviyor musun bu çorbayı?
Yeah.
Ya. Ya. Olcan abimiz çok seviyor. Ha, soğusun diye şöyle karıştırıyorum. Çok da karıştırmayın. Erişteler parçalanmasın. Hani erişte kullanırsanız. Erişte mi enişte mi bu makarna? Eşo. Eşan Sultan buna hep enişte makarnası diyor. Değil mi? Hı. Biraz daha soğusun katacağım. Ondan sonra da yağsını yapar üstüne dökerim. Bu kadar yani. Evet, ne yaptık ne yaptık? Boşalttık. Şimdi sizi de bir alalım oradan. Yemek kapları da yıkansın. Alttaki örtü de yıkansın, ütülensin. Yataklar yıkansın. Oyuncaklar yıkansın. Tarçın çok çirkinsin, çok çirkin. Çok çirkinsin Tarçın. Çok çirkinsin oğlum. Nasıl batırmışlar ama? Nasıl batırmışlar? 2 günde yaptıkları bu. 2 günde yaptıkları bu. Gel oğlum. Ah gel. Biricik gel. Gel oğlum. Gel kızım. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Biricik gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel. <laughs> Alacağım şimdi sizi. Alayım orayı da bir temizleyeyim. Mama kaplarınızı da bir yıkayayım. Evet, köpekler için böyle bir petler var. Bebek bezi yani. Bebek bezleri var, nepiler var. Bizim biricikimiz biraz daha öğrenene kadar. Şimdi yerini temizliyorum ya ben onun.
Biricikimizi biraz böyle saldığım zaman, eve saldığım zaman bezini takıyorum. Şuradan kuyruk çıkartma yeri var. Burayı açıyorsunuz, kuyruğu şöyle çıkartıyorsunuz. Böyle bezli biçimde gönül rahatlığıyla evin içine salabiliyorsunuz. Hani bir yerlere çiş yapma, kaçırma ihtimali olmuyor hiç değilse. Çünkü peşlerinde geziyorum ben, yanımda oldukları zaman, buradan çıkarttığım zaman devamlı yanlarındayım. Hani bir yere çiş yapmasınlar. Çünkü bir yere çiş yaparsa bilin ki devamlı oraya yapacak. Uyku da gelmiş. Hadi git yerine yat. Hadi köşenize gidin yatın. Tarçın. Sen mekanına girmişsin. Tarçın'da problem yok. Çünkü Tarçın'ın çişi falan geldiği zaman Tarçın direkt kapının önüne geliyor. Orada ağlamaya başlıyor. Yuvasında olduğu zaman da ağlıyor. Hemen dışarı çıkarıyoruz. Oğlum. Oğlum. Tarçın gel. Gel. Gel gidelim. Gidelim mi oğlum? He? Öğle uykuları geldiği için biraz mayıştılar. Biz de ters zamanda temizlemeye başladık ha yuvanızı. He kızım. He kızım. Yedek yatakları şu dışarı koyalım o zaman. Orada yatın o zaman birazcık. He? Oyuncağın altı kurumadı, onu bekliyorum. Onu da bir kurutmaya atacağım şimdi. Hı? Temizledik, yıkadık, kuruttuk. Yemek kaplarını cifledik. Aşağıdaki bezi ütüledik. Her şey temizlendi. Bir de kaka ve çiş şeyleri yıkansın, kurusun. Bitti. Yuvalar tertemiz. Ay, bir de suya batırmış oğlum benim ya. Aferin oğluma. <laughs> Oğuzhan Paşam köfte yuvarlıyor benim için. Çünkü onlar biraz daha güçlü olduğu için kıymalarımı da böyle koydu, dümdüz yaptı. <laughs> Elinle düzelt. Yapıştırma. Yapıştırmadan düzelt. Elinle düzelt. Elinle. Bak. Sakın. Tarçın uyuyor. Korkar annem ya. Hı? Tarçın uyuyor. Aferin oğluma. Thank you. Hı. Eyşan Sultan ne yapıyor? Eyşan Sultan, Eyşan Sultan. Eyşan Sultan. Ben burada zincir, arada bir gidiyorum geliyorum zincir çekiyorum Eyşan Sultan için. Böyle upuzun bir şey yaptım. Eyşan Sultan da ne yapıyor? Eyşan Sultan. Ne yapacağım?
Çikolata almıştı babasıyla. Böyle teneke dikiş kutusu yapıyorlar ya hani. Eskiden hep dikiş kutusu yapıyorduk ya. Eşen Sultan da bunun üstünü süsleyeceğim, bir şeyler yapacağım dedi. Eline tığı aldı, şeyi aldı, zincir çekmeye başladı. Şuraya kadar gelmişti. Ben de dedim iyi sen başla o zaman, ben gideyim geleyim sana zincir çekerim yaparım. Bir yandan da kitap okuyor. Eşen bu kitapta ne anlatıyor? Çok korkunç bir kitap anne bu diyor. <laughs>
Don't put that part.
He? Niye? Korkunç değil mi? Hı? Korkunç değil mi? Ağzını yerim kuzum benim. Hadi başla yap bakalım ne yapacaksın. Eşen Sultan bitirdin mi yoksa zincirleri? Ne kadar kaldı? Aa, varmış daha iyi iyi. Korktum ya. Nasıl yapıyorum? Bakmak istiyorum. Silikon. Aa, baya baya tenekeyi kaplıyor. İyi bakalım. Yalnız koltuğun üstüne yapmak da biraz tehlikeli oluyor gibime geliyor ama neyse canı sağ olsun. Ha? Kuzum benim. Aferin. Zincir istiyor musun daha? İstiyorsun gibime geliyor. Ben biraz daha yapayım o zaman. O arada ben de neler yaptım biliyor musun? Dur göstereceğim. Ben de o arada ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Limon ağacımı budadım. Çünkü Tarçın koşuyor koşuyor devamlı buraya giriyor. Şurada böyle bir yol yaptı kendine. Şuradan falan geçiyor. O yüzden ben de bu limon ağacının çünkü dikenleri var. Dikenleri olduğu için alttakileri budadım. Zaten limon yoktu üstünde. Bir de hastalık gelmiş. Onlar gitsin diye. Limon ağacına hastalık geliyor. Bir biçim şöyle top top oluyor gövdeleri. O yüzden o dalları hep kestim aldım. Sonra domateslerimi biraz düzelttim. Domateslerin içinde şöyle şeyler vardı. Bunu almamışım. Şunu da alayım. Onları da aldım. Artı artı artı. Domates, domates, domates. Nerede o domatesim? Ama kargalar yemesin diye saklıyorum ya. Bakın, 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 bakın. Görünmüyor ki. Ha. Kızarıyor kocaman maşallah deyin maşallah. Şurada bir tane var. Küçük ama. Ona delik delik bir şey olmuş. Böyle burayı böyle aldım. Salatalıklarım şurada 3 tanecik salatalığım var ama herhalde şeyi çok olacak salatalısı. Dereotum da gördüğünüz gibi tohum da bu yana doğru attım onu. Orada dökülsün. Buraya dökülsün, oraya dökülsün. Tarçın zaten kazıyor. Bugün patateslerimin olduğu yeri kazmış.
Buraları böyle yaptım. Limon ağacını böyle budadıktan sonra güzel oldu ama ya. Üf, temiz oldu. Bu ağaçların altlarını da budadım. Çünkü dün biz tarçınla dışarıdayken şu ağacın üstünden kafamıza kertenkele düştü. Öbür taraftaydık. Kafamıza kertenkele düştü. Bunların da şuralarını budadım. Tarçın gelir girer mirer de hani bir şeyler gelmesin ona diye. Ondan sonra güllerimi de budadım. Gülleri de budadım. Şimdi budadım da niye hep yere attım değil mi? Kurusun. Kuruyunca toplamak daha kolay. Bu ağaçları da öyle bir temizledim. Kuruduğu zaman toplaması daha kolay. Bir de daha az yer kaplıyor. Bahçe çöpümüz var şey için, yeşillik için olan çöp. Onu getiriyorum, hemen onun içine atıyorum. Güneş de kolay kurur zaten. Tarçını çıkarınca bugün buraya değil de şu tarafa çıkarmam lazım. Öyle. Havuzda bir doldurayım. Havuzun suyunu kuşlar içti. Tarçın girdi çıktı falan filan derken. Bir de şu çiçekleri buradan kestirip almam lazım. Ozi'ye söyledim. Bunun içinde de bal mı damlıyor, ne damlıyor? Bir tuhaf bir çiçek bunlar. Şuradan şöyle kesilmesi lazım bunların. Kestirip kurudu zaten çiçekleri. Kuruyanları keselim alalım. Çiçekleri böyle oluyor. Kuşlar bunun içinden bir şeyler yiyor ama anlamıyorum ne yiyorlar. Şöyle bir ağaç. Oradaki de böyle çiçek açtı. Bir tane yaprağı düştü. O iki tane yaprak da kötü oldu. Onları da aldırmam lazım. Öyle işte. Ben de Eyşan onu yaparken bu bahçenin bu şeylerini hallettim. Örümcek ağlarını görebiliyor musun? Nasıl parlıyor? Biraz önce halbuki oradan geçtim. Bak yeni inmiş yapmış. Allah'ım. Hatta şurada bir tane vardı. Desen gibi yapmış. Halı gibi dokumuş. Resmen dokumuş, yemin ediyorum. Ya bir iki günde yapıyorlar bunu ya. Resmen dokuyor halı gibi. Görünüyor değil mi? Ha, kuşlar zaten halletmiş gene. Yani gördüğünüz gibi her zaman örümcek ağı. Halbuki yeni yıkadım ya. Yeni yıkadım ya. Evet, ben bahçeyi suluyorum. Bahçeyi sularken tarçın kayboldu. Tarçın, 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 tarçın. Nereden çıktı? Buradan çıktı. Sen niye giriyorsun buraya? Ha? Sen oraya niye giriyorsun? Niye giriyorsun oraya? Ne arıyorsun orada? Bu yemekten mi istiyorsun? Al gel. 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 Gel al. Bundan mı istiyorsun? İyi de bu zaten senin mamandan da koyduk. Yemiyorsun ki sen bunu. Ha? Yemiyorsun ki sen bunu. Gel. Al. Şurayı da yıkayacağım şimdi. Buraları da yıkayacağım şimdi. Çok batırdılar, çok.
Minnoş. Minnoş. Heh, al. Ay, ay ben de diyorum Tarçın nerede? Birden kayboluveriyor. Birden kayboluveriyor ortadan. Zibidi seni. Biricik artık şov yapıyor. Farkında mısın? Şov yapıyor, şov, şov. Kızım şov yapıyor artık ya. Ver ablaya mamanı al. Ver ablaya mamanı al. Heh.
Good girl. Good girl.
Hadi. Bak bak o var ya o şimdiden ver diyor o. Hiç.
Good girl.
Hı. Ver ablaya. Koş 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 ablaya ver. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş. Koş oğlum ablaya götür topunu mamanı al. Koş oğlum. Götür ablaya. Götür ablaya. Götür ablaya. Tarçın ver ablaya. Koş oğlum. Koş. Mamanı al hadi.
Gel.
Ver topu. Ver topu. Verdi ablası verdi. Aferin oğluma ya. Nasıl hızlı koşuyor ama değil mi? Pıtır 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 bak bak bak. Biricik çok böyle tez canlı. Bizim Dombili de şey. Ha, o da yavaş yavaş koşmaya başladı ama. Suyunuzu dökmeyin de. Hı, kuyruğundan çekiyor. Eşya. Çit yapma. Hile yapma Tarçın. Ver ablaya mamanı al kızım. Ver ablaya. Hı. Good girl. Ablasının yaptığı topla oynuyorlar. Koş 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 koş. Tarçın iyi koşuyor ama değil mi? Bu sefer iyi koşuyor. Bak bak bak. Bak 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 şov yapıyor benim kızım. Bak bak bak. Bak midilli atı gibi bak bak. Hareketler yürümeye bak ya. Tam bir hanımefendi ya. Ver kızım ablaya topu. Ver ablaya topu. Biricik ver ablaya topu. Yürü. Hadi ver ablaya topu.
Biricik gel.
Ver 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 ver. Az değil ha. Bak. Şşş, Tarçın gentle. Tarçın. No. Gentle. Sit. Şşt. Tarçın. Tarçın. Oğlum. Az değil.
Hep sonradan gidiyor. Hep hiç önce koştuğunu görmedim. Hiç bak bak bak. Bak. Tarçın topu al ablaya ver. Al topu oğlum. Al topu. Al topu oğlum. Al topu ablaya ver. Hadi. Al topu oğlum. Koş. Heh. Al topu. Heh. Gentle al ama. Biricik yürü ablaya götür topu. Koş. Koş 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 koş. Ver ablaya. Ver topu ablaya. Koş. Yürü. Yürü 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 yürü. Biricik.
Tarçın.
Biricik zaten kemirgen. Kemirgen. Ya. Come here. Gel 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 gel. Biricik come here. Gel kızım. Şşt. Tarçın. Sabah boğuşması yapmadılardı ya. Onun şeyini çıkartıyor Tarçın. Bak tipe bak. Tipe bak tipe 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 tipe. Hı, hı. Hı. Ayağını sokmasın da yine. Ya Tarçın ya. Abdest alıyor oğlum ya. Resmen abdest alıyor var ya böyle. Tarçın sokma ayağını. Sokma ayağını. Bak gidecek orada şimdi ayaklarını yalayacak, temizleyecek. Dur bir temizlesin kendini. Ay Allah'ım. Niye öyle yapıyor bilmiyorum da. İlla o ayakları bir yıkıyor bir temizliyor.
Tarçın koş.
Ver ablaya. Ver ablaya mamanı al. Koş oğlum. Koş. O oynama hevesinde midir nedir bilmiyorum ki ya. Ver oğlum ablaya. Kalk. Kalk ablaya götür topunu. Götür ablaya topunu. Allah'ım. Allah'ım yayılıyor bir de ya. Bir de yayılıyor ya. Hah, ver topu. Al mamanı. Bu kadar basit Tarçın.
Good boy.
Aferin oğluma. Ya benim kızım çok fena. Benim kızım çok fena. Çok fena. Biricik Noy. Bak bak.
Koş.
Biricik koşunca anlıyor çünkü o topun gittiğini. Bak. Ama Biricik getirsin diye bekliyor. Bekliyor. Biricik buraya geldiği zaman bak hemen koşacak. Önünü kesecek. <laughs> Önünü kesecek. Topu alacak sana verecek.
Biricik. Tamam şov yapma, götür ablaya ver. Ver ablaya topu. Hey. Pişt. Al mamanı. Ver topu, al mamanı.
No, top, top, koş. Tamam. Tarçın.
Tarçın kutudan yiyor değil mi? Akıllı Tarçın.
Tarçın.
Biricik'i sonradan da bıraksak Biricik gene bir... Ver ablaya topu. Ver oğlum ablaya topu. Koş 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 koş. Koş oğlum. Koş oğlum. Nasıl şov yapıyor? O da şov yapıyor ya. Bak. Ver topu ablaya. Biricik var, Biricik be. Aynı İnci gibi ya. İnci de topu öyle yapıyor ya. Anasının kızı maşallah benim kızıma. Bak bak bak. Al kızım topu ondan. Al kızım. Koca totişli seni, oturdun kaldın buraya. Ver topu ben götüreyim de. Ha? İşte bak, gördün mü Tarçın Bey? Ha? Gördün mü? Çok da koşma Biricik sen ya. Değil mi?
Yeah.
Onu kucağına al istersen biraz. Öbürünü Tarçın'a şey yap.
No.
Onun kalbi gene pıtır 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 atar. Yazık yavrum benim.
One. One. Koş.
Bu da...
Aha. Getiriyor.
Aa, hayret. Getirdi.
Good boy.
Hayret. Biricik. Şşt. Hey, sit. Sit.
Koş.
<laughs> Çok uzağa gitti diyor. Gördün mü hareketi? Gitsem mi gitmesem mi acaba da kaldı.
No, no. Nereye gidiyor?
Şimdi ama Biricik alıp getirecek. Bak seyret. Getir topu. Buldular mı?
Benim odama gitti.
Ha, senin odanda yatağa gitmişlerdir. Top nerede?
Aa, şeyin altında. Çiçeğin yanında.
Burada da var top. Ha, şurada. Come here. Come here. Burada top. Here, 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 here. Here. Gel. Gel, gel, gel. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Hadi bakayım.
Şşt. Biricik. Ver ablaya topu hadi. Biraz da pativer yaptır ablası. Oturttur, pativer yaptır. Biricik yorulmasın. O yavrum ya. Tarçın.
Aa, top gidiyor, top gidiyor.
Ver topu. Ver topu ablaya. Ver topu ablaya oğlum. Ver topu ablaya. Heh. Mamayı bile alamıyor ağzına. Dombili seni. Eyşan Sultan bitirdi. Ozi bir aç. Açamadım. Hemen imdadıma Ozi yetişti. Thank you. Bisküvit kutusu ya, hava almıyor. O yüzden böyle zor açılıyor. Ama çok güzel oldu. Kuzum benim çok güzel yaptı ya. Bunları kendi kesti tek tek. Böyle yapıştırdı. Alttaki keçi de simli mimli böyle. Bu da tığla zincir çekti. Ben de yardım ettim. Yetişemediği yerde. Bu kapağı böyle yaptı. Burayı da böyle yaptı. Güzel oldu. Sadece şu silikonlar temizlenecek. Dıştaki metali bıraktı. Güzel görünüyor dedi. Aferin kızıma. Hı. Evet, balık terliklerim. Ben de buraları çok güzel yıkadım. Örümcek ağlarını falan çok güzel yıkadım. Terliklerim ötüyorsu girmiş. Evet, minderlerine kadar high pressure'la çok güzel fışır fışır her yeri yıkadım. Tertemiz oldu, mis gibi oldu. Havuzun suyunu boşalttım, yeniledim. Yarın sıcak olursa girerler. Minnoşumun da yine altın altın temizledim. Buralara çünkü yem döküyor. Yem döktükçe su da indikçe de suyunu döküyor. Yemini döküyor. Ben buraları da böyle high pressure'la mis gibi temizledim, yıkadım. Hı? Eyşan Sultan yarın deniz kabuklarıyla teneke bir tane kap var. Onu kaplayacak. Onun hazırlığını yaptı. Ya. Ya deniz kabuklarını çok seviyorum ben. Çok güzel oldu. Hortumu toplamadım. Bahçeyi de suladım. Evet, örümcek ağı falan kalmadı. Mis gibi oldu. Hadi bakalım. Bugünlük de böyle olsun.